Şimdi arşiv biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığına devredildikten sonra eski ismiyle Başbakanlık Osmanlı Arşivi aşağı yukarı takribi olarak yüz milyon evrakı ihtiva etmekte. Kimisi yaprak, kimisi defter. Enes'cim sen de biliyorsun zaten tarihçi olman hasebiyle.
Evet.
Olmakla birlikte bunun üç milyonu tasnifli. Evet. Ancak bu tasnifli olanlar veyahut da olmayanların da aşağı yukarı neler olabileceğini tahmin ettiğimize göre ilk devre ait olanları çok az seviyede. Yani aşağı yukarı Kanuni, hatta ikinci Beyazıt Kanuni dönemine kadar çok fazla bir vesika yok elde. Hele ki Osman Gazi dönemine ait elimizde oldukça az arşiv vesikası vardır.
Bunun sebebi, bunun sebebi hakkında bir e, kanaatimiz var mı ya da bir bulgumuz, bir delilimiz?
Bunlardan var. Evet. Önce onu söyleyelim o zaman. Şimdi bunun sebebini önceleri Timur'a, Timur'un istilasına veriyorduk. Ve tarihçi hocalarımız da öyle diyordu. İşte Timur Bursa'ya geldiğinde Bursa'daki arşivi yakmış vesaire ama Timur sonrası da yani Çelebi Mehmet dönemi, ikinci Murat dönemi, hatta Fatih döneminde bile arşiv vesikası az. E, bunun en büyük sebebi yangınlar. E, tabii hadiseler sebebiyle korunamama olmalı. Öyle gözüküyor. Eldeki Timur öncesi kalan vesikalar da merkezdeki evrakın taşradaki suretleridir.
Hmm.
Yani taşradaki vazifelilerden de merkezde, merkezde aslı tutulan evrakın taşradaki sureti tutulması isteniyor, kopyası istinsah ediliyor.
İstinsah edilmiş kopyaları.
Onlardır. Yani o ilk devre doğru. Timur'un böyle bir şeyi var, problemi var o arşivi yakmasıyla alakalı ama bir ikinci husus da şu. Şimdi biz arşivi bugün modern, hatta postmodern tarihçiler olarak diyebiliriz. Tarihi malzeme olarak kullanıyoruz. Ama Osmanlılar devrinde şimdiki tabirle söyleyelim fonksiyonel bir şeyi vardı onun.
Evet.
E, usulü vardı. Çünkü Osmanlılar arşive devlet kaydı olarak bakıyor. Hani tarihi malzeme olarak bakmıyor. Bu sebepten naşi seferlere defterleri Osmanlılar götürürdü. Yani çünkü orada fetih olduktan sonra işte tahrir yapılacak, vergi alınacak, tayin yapılacak vesaire. Bunları tutmak için götürdü.
Tabii.
Bu götürmelerden dolayı da belki deformasyonlar, kayıplar falan olmuş olabilir.
Hatta o esnada sadrazam eğer seferdeyse padişah birçok ferman veya birçok emir neşrediyor, yayınlıyor, bürokratik olarak işler devam ediyor.
Tabii devam ediyor. Şimdi Osman Gazi dönemine peki ne kalmış?
Evet.
Elimizde iki tane vesika var. Birisi vefatından bir yıl evvel, birisi de hemen vefatının akabinde olmak üzere iki tane vakfiye kaydı var.
Evet.
Bunlardan birisi Asporça Hatun, diğeri de Mekkece Zaviyesi Vakfiyesidir.
Hmm.
Bundan başka kendi dönemine yakın vakfiyeler ve tahrir kayıtları, bir de sıhhati meşkuk, şüpheli bir sikke. Bundan başka bir şey yok.
Evet.
İşte bu kıtlıktan dolayı bazı Batılılar Osmanlı tarihinin ilk safhasını kara delik olarak tabir etmişlerdir. Ki bunların başında Colin Imber.
Colin Imber geliyor.